Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Bilgilendirmeyi de görüyorsunuz. Açıklama kısmında da geçmiş videolar linkleri var arkadaşlar. Ee, geçmiş videoların bakabilirsiniz. Kazanmış videolara aynı şekilde de her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda iki kanalın da linki açıklama kısmında var arkadaşlar. Abone olalım, beğeni atalım, destek olalım. Bazı kişiler yazıyor her gün neden işte güzel paylaşım olmuyor vesaire diye. Şimdi bununla alakalı da her seferinde söylüyorum. E, emeğin saygısı olarak arkadaşlar her zaman için abone olacağım. Abone olduktan sonra takip edeceksiniz. Üye olacaksınız, kazanacaksınız. Her zaman da güzel paylaşım olacak diye bir şey yok. Şimdi zaten e, yeterince zaten güzel e, tahminler paylaşıyorum. Kazanç sistemlerinde yeteri kadar kazanç sağlıyoruz. Daha geçen haftada bir milyon üzerinde kazanç oldu. Zaten bildiğiniz gibi kazanç sistemlerinin her zaman kazanmasına gerek yok. Haftada belirli günler kazanç sağlandığı zaman yeterli oluyor. Zaten olasılık kombinasyon sisteminde her gün kazanmasına aynı seferde gerek yok. Haftada bir gün bile kazansa zaten yüksek kazanç verdiği için tamamen yeterli oluyor. Tabii ki bir gün diyoruz, üç gün olur, beş gün olur. Ee, en kötü olarak söylüyoruz bunu. Ee, her zaman için önemli olan yüksek ve büyük kazanç olduğu için bizim hedefimiz her zaman yüksek kazanç. beş yüz bin üzeri, bir milyon üzeri. Zaten her seferinde söylüyorum. Yani yirmi bin, elli bin, yüz bin bunlar hiçbir şey değil. Bunları zaten her zaman buluyoruz. Tek maçta biz buluyoruz zaten onları. Daha yeni tek maçta yüz on bin lira tutturduk bildiğiniz gibi. E, son olarak da zaten e, dün Espanyol maçı e, paylaşımı yaptık. Aynı zamanda şu anda e, canlı devam ediyor. bir sıfır şu anda kazanıyor. Böyle devam ederse o da kazanmış olacak. Ekstra tahmin elimden geldiği kadar atıyorum arkadaşlar ama genel olarak da her zaman söylüyorum, üye olacaksınız. Ona göre de bütçenize göre de oynayıp devam edip kazanç sağlayacaksınız. Şimdi genel olarak kazanç sistemlerinde zaten arkadaşlar bizim kadar yüksek büyük kazanan dünya çapında ne site ne uygulama ne de başka bir şey var. Kazanç sistemlerinde şu anda e, bu seneyle beraber genel olarak hazırlanması sadece yani kazanç sistemlerinin hazırlanması tam toplam on üç yıla mal oldu. Tabii ki binlerce çeşit e, analiz sistemiyle, hesap sistemiyle yapılıyor. Bu nedenle de her zaman artık değişen bir sistem var. Bu değişiklik doğrultusunda artık daha hızlı, daha e, farklı tahminler çıkacak. Tabii ki her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek ve büyük kazanç olduğu için genel olarak net olarak e, önemli olan büyük yüksek kazanç her zaman aklınızda bu e, bulunsun. Yani haftada bazı arkadaşlar diyor işte, işte haftada bir gün kazanacak, iki gün kazanacak, işte onun bekleyeceğiz vesaire diyen var. Şimdi zaten her gün siz oynamıyor musunuz? Oynuyorsunuz.
Her zaman oynadığınız için de zaten aynı şey. Yine aynı şekilde oynuyorsunuz. Kazanıyorsunuz veya kaybediyorsunuz. Kazansanız da oynuyorsunuz, kaybetseniz de oynuyorsunuz. Bu sistemlerde de nedir? Olay aynı şekilde oynadığınızda yüksek ve büyük kazanç sağlıyorsunuz. Önemli olan da zaten yüksek ve büyük kazançtır. Genel olarak zaten bunun e, anlamını her zaman için söylediğim gibi e, kazanç sağlayınca, büyük kazanç sağlayınca anlıyorsunuz. Önemli olan da yüksek büyük kazanç. Bunu her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Şimdi genel olarak iddiada her seferinde söylüyorum, kapılmayın. E, çok farklı sistemler deniyorlar, çok farklı şeyler yapıyorlar. E, her zaman için gol iptalleri inanılmaz fazla olmaya başladı. Onun dışında penaltı olan maçlarda e, tamamen dikkatli olun. E, herhangi bir penaltı iptali veya penaltıya atamama durumu gibi. Böyle maçlarda arkadaşlar genelde, yani şu anda yüzde doksan üzeri, geçen hafta yüzde doksan birdi genel maçlarda. E, penaltı olan veya iptal olan, atamayan, atan fark etmez. E, o maçlarda hiçbir şekilde gol olmuyordu. Şimdi bunu eğer oynamazsanız bu maçları e, genel olarak bu tamamen tersine dönecektir. E, bunu da unutmayın arkadaşlar. Çoğunluğu genelde öyle oluyor. Buna dikkat edin ve her seferinde söylüyorum, maç sırası sırasında mesela her ligdeki tahminleri, yani maçları aynı şekilde diziyorlar. E, büyük küçük olarak, yani aynı şekilde aynı sıralamaya büyük takımla küçük takımı eşleştiriyorlar. Yan yana ekliyorlar. Herkes büyük takıma yüksek e, olarak gol beklerken o maçta gol olmuyor. Diğerinde bakıyor mu? Bak, bakıyorsunuz beş altı gol olmuş. E, yani bunları tamamen arkadaşlar inci gibi her seferinde söylüyorum, diziyorlar. Bununla alakalı dikkatli olun. Her seferinde bunu söylüyorum. Ee, şimdi genel olarak her zaman söylediğim gibi kazanç sistemlerinde biz e, her zaman e, şimdi daha önceden de aynı şekildeydi. Şimdi tamamen sistemi geliştirdik. Şimdi e, günlük sizlere gönderilen tahminin dışında herhangi bir bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Gönderiliyor, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Kazansa da kaybetse de. Şimdi şöyle bir artık güzel bir şey yaptık. Örneğin tüm tahminlerde artık ekstra gol tahmini nasıl sizlere atıyoruz? Ee, mesela günlük tahminler dışında ekstra gol atıyorum. Ee, onlardan da biliyorsunuz ki güzel kazanç sağlıyor. Bu arada Espanyol karşılaşması, dünün karşılaşması da şu an iki sıfır oldu, ilk yarısı bitti. Ona da zaten biliyorsunuz ki işte ev sahibi kazanır ve bir buçuk üst, iki buçuk üst, üç buçuk üst şeklinde e, tahmin e, vermiştik. Bunu böyle maçlarda arkadaşlar yüksek bastığınız zaman da yüklü büyük kazanç sağlıyorsunuz. Şimdi genel olarak e, yaptığımız bu çalışmaların e, en üst düzeyinde genel bütün seçimler değişti. Artık e, tamamen kazanma zamanı diyelim. Çünkü tamamen artık bütün sistemler Yani sistem oturdu. Artık bundan sonrası uçacağını düşünüyoruz ve bu sene çok büyük kazanç beklentimiz var. Bu kazanç beklentisinde de her seferinde daha hızlı, daha yoğun bir tempoyla devam etmeyi düşünüyoruz. Şimdi genel olarak tahminlerde artık ekstra tahmin atıyoruz. Biraz evvel söylediğim gibi aynı şekilde süper üçlü grupta da aynı. Eğer gelmezse tekrardan ekstra olarak bunu şey yapıyoruz, atıyoruz. Aynı şekilde bu de, bunun devamında da zaten genel bu e, net olarak ilerlemiş oluyor. Bu yapıldığında da ne olmuş oluyor? Örneğin e, dünün tahmininde iki tane e, tahmin vardı. Aynı şekilde süper üçlüde bir tane sürpriz. Üç tahmini gönderdik. İki tanesi geldi. Yine gelmesine rağmen tekrardan ekstra e, gönderdik. ikiden sıfır gönderdik. on dokuz oranı vardı. ikiden sıfır hem ilk yarı iki hem ikiden sıfır önerdik. İsteyen de dedim maç sonucu sıfır oynayabilir. Aynı şekilde üçü birden aynı şekilde kazandı. Yüksek kazanç sağlamış oldu. Tabii ki ben her seferinde söylüyorum, beş yüz T L'den başlarsınız. Daha sonra ilk kazandınız bin T L yaparsınız. Hani ben e, bunu her seferinde söylüyorum. Bazı arkadaşlar mesela beş yüzden iki bin beş yüze beş bine gidiyor. Bunu ben her seferinde söylüyorum. beş yüz yaptıktan sonra e, bin yapın. binden sonra iki bin beş yüze beş bine çıkın. Maksimum beş bin olsun. Tabii ki daha fazla oynayanlar da var. Tamamen bu kasaya bağlı olarak. Şimdi genel olarak zaten büyük kazançlar sağlıyoruz. Bu kazançlar zaten her seferinde söylüyorum aynı. E, topluluk bölümüne de bakıp kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Oraya da beğeni atmayı unutmayın. Bu arada abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum atarsanız sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum. Onun dışında herhangi bir yorumları onaylamıyorum arkadaşlar. Sadece burada bir emek harcıyoruz arkadaşlar. Burası kazanç sistemi kanalı. Her zaman söylediğim gibi ben bir veri bilimciyim. Hiçbir şekilde maç tahminlerini maçlardan anlamam. Bu nedenle de arkadaşlar burası maç yorumu kanalı değil. Bu nedenle de kazanç sistemi kanalı. Bu nedenle e, her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Sadece e, teşekkürler yorum atmanız yeterli. Onu da içinizden geliyorsa yapabilirsiniz. Onun dışında beğeni atarsanız arkadaşlar kanalda ilerlemesi için yardımcı olmuş olursunuz. E, şimdi kazanç sistemleri olarak e, olasılık kombinasyon sisteminden devam ediyoruz. Ekstra e, golden bahsediyoruz. Süper üçlüden mesela aynı şekilde. Dün süper üçlüden e, Espanyol maçımız vardı. Üyelere de onu attım. E, Espanyol maçımızın ilk yarı ev sahibi iki sıfır skoru vardı. O da geldi. E, ilk yarısı bitti. E, onun dışında da aynı şekilde iki buçuk üst, üç buçuk üst de e, vardı. Şimdi zaten genel olarak e, her seferinde bunu söylüyorum. Önemli olan yüksek büyük kazanç. Ne kadar çalışsanız da uğraşsanız da para biriktirmek zor olduğu gibi hiçbir şekilde de büyük kazanç sağlayamazsınız. Ve e, bir şey söylüyorum mesela, diyorum ki hiç kimse bir milyonu iki milyon bile yapamaz. Çünkü yüz lira da aynıdır, bir milyon da aynıdır. İki katı yapamazsınız. Çünkü nasıl yüz lirayı iki katı yapmak için yirmi yirmi basarsınız. İşte oynarsınız, kaybedersiniz, oynarsınız, kaybedersiniz, kazanırsınız, tekrar oynarsınız. Bu da bunun gibi bir şey. Onda da yüz bin yüz bin oynarsınız, elli bin elli bin oynarsınız. İlla bir kazanmanız gerekiyor. Ama kazanmadıkça aynı şekilde üst üste geliyor ve kaybediyorsunuz. Bu nedenle de daha bir maçı bir golü bulamıyorlar. Biz çok büyük kazançlar sağlıyoruz. Şu anda dokuz yüz doksan dokuz yüz yani bine yakın videomuz oldu. Her kazanmış videonun bir öncekinden e, gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Her şey, her şey gözünüzün önünde, çok ciddi kazançlar sağlıyoruz. Zaten her seferinde de söylediğim gibi önemli olan yüksek büyük kazanç ve sistemlerin her gün kazanmasına gerek yok. Belirli günler kazanç sağlandığında zaten yeterli olur ve emeğin karşılığı da her zaman için üye olup kazanmaktır arkadaşlar. Önce üye olacaksınız. Ondan sonra üye olduktan sonra da kazanmaya başlayacaksınız. Tavsiye e, aylık üyelik arkadaşlar. Aylık üyelik almak isteyenlere de e, bir haftalık e, bu arada kampanya yapıyorum. Bir hafta ücretsiz üyelik veriyorum. Yani aylık üyelik aldığında üç haftalık üyelik parası ödemiş olacak. Bunu da bu ay yapacağım. E, bu ay için kampanyalı özel e, yapıyorum bunu. Şimdi zaten genel olarak e, sistemler şu an güzel kazanç sağlıyor. Yavaş yavaş. E, örneğin e, çılgın oran seviye bir bu hafta üç tane kazanç verdi. E, şu anda hafta sonundan mesela dün e, ufak bir kazancı vardı iki yüz bin gibi. Ondan önce beş yüz bin üzeri kazanç verdi. E, yarın da aynı şekilde kazanç e, bekliyoruz. Bu akşam da ufak bir yine kazanç verdi yüz bin küsür. Seviye iki zaten arkadaşlar alt üst var yok, sizlerle de devamlı paylaşıyorum. Seviye iki de zaten devamlı kazanç veriyor. Haftanın üç dört günü kesin kazanç veriyor. E, o da zaten e, bildiğiniz gibi en az bin T L tavsiyeden oynayın diyoruz. Onda da zaten güzel büyük kazançlar sağlanıyor. Zaten e, kazançları görüyorsunuz ne kadar fazla kazanç sağlamış. Şimdi arkadaşlar ekranda on tane tahminimiz var. Bu tahminler on tane olası kombinasyon kazanç sistemi olarak. Olası kombinasyon kazanç sistemi nedir? Belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına gelir. Bu arada küçük oranları vermediğim için sürpriz olan tahminleri sizlerle paylaşıyorum. Bu maçlardan arkadaşlar en az beş tane gelmesi lazım ki kazanç sağlasın olası kombinasyon sistemi. beş ve üzeri, beşe kadar kendini zaten kurtarıyor. Bu nedenle beş ve üzeri geldiğince zaten yeteri kazanç sağlamış oluyor. Bütün maçların hepsinin gelmesine gerek yok. Böyle güzel bir yanı var.
Şimdi e, ne oynayabilirsiniz arkadaşlar? Sistem dokuz on oynayabilirsiniz. Sistem dokuz on bizim önerimiz aynı şekilde dört yüz elli misli e, dokuz yüz altmış bin lira veriyor. beş bin T L kupon tutarı yapıyor. dört bin dokuz yüz elli T L. Aynı şekilde gelirse böyle gelsin mantığıyla. Oranlar yüksek arkadaşlar. E, yüksek e, seçimler. E, her gün dediğim gibi kazanç sağlamasına da zaten gerek yok. Kazanç sistemlerinin özelliği bu. Haftanın belli günleri kazanç sağladığı zaman yeterli. Maçların hepsinin de kazanmasına gerek yok aynı şekilde. En az beş tanesi geldiği zaman zaten kazanç sağlamış oluyor. Üzeri de daha yüksek kazanca doğru gidiyor. İnşallah bugün de güzel kazanç sağlanır. Zaten ekstra tahminde sizler için kasa içinde atıyorum. Herkes kazanıyor. Espanyol maçı gibi ona da bayağı bir ciddi oranda herkes yüklenmiş, basmış. Onu da gördüm. Hayırlısı olsun. Herkesin istediği gibi Allah herkesin kalbine göre versin. Ben e, her zaman sizlere, üyelerime e, büyük kazanç sağlatmak istiyorum. Bu senede hedefim bildiğiniz gibi elli bin kişi. İnşallah elli bin kişiyi de kazandıracağım. Şimdi e, arkadaşlar üyelik ücretler, ücret bilgilerimi, diğer genel bilgileri birazdan vereceğim. Tahminleri sizlere ileteyim. E, on tane tahminimiz var. E, şimdi tahminleri nasıl oynayacaksınız arkadaşlar? Tahminleri iki tane seçiyorsunuz. Bir taneyi farklı yapıyorsunuz. Yani iki tane maç aynı oluyor, bir tane farklı oluyor üçlü kombinasyonda ve bütün maçları kullanarak yapıyorsunuz. İster birinciyi, onuncuyu seçin, ortadan üç dört tane maç seçin tek olarak. Üçlü kombinasyon yapın ayrı ayrı. Aynı şekilde bütün ikilileri kullanarak yapıyorsunuz. Yani bir tane farklı oluyor arkadaşlar. Bazıları diyor tek seri yapsam ne olur? beş seri. Arkadaşlar istediğiniz kadar seri yapabilirsiniz. Yani bu şu anlamına geliyor. dokuz tane maç var mesela şu anda. on tane maç var. on tane maçı da aynı şekilde tek tek yaptığınızı düşünürseniz doksan kupon yapar mantık olarak. Tek tek ilerlerseniz. Şimdi bunun mantığı da o şekilde değil. Bir arkadaşımız yazmış doksan tane kupon olur mu diye. Şimdi öyle yapsam olur mu diye. Yani öyle bir saçmalık yapmayın. Öyle bir şey değil bu. Şimdi mantık şu. Mesela birinci, ikinciyi seçtiniz. Ee, yukarıdan e, birinci maçı, ikinci maçı seçtiniz. Aşağıdan diyelim ki üçüncüyü seçtiniz. İlk maçınız oldu. Cu neydi? Kauta maçını, e, at Kauta maçını mesela üç seçtiniz. Birinci kuponunuz oldu. Aşağıdan iki tane daha maç seçiyorsunuz. Mesela bir tane tek tek seçtiniz, bir tane Real'i seçtiniz. Real e, Oviedo'yu seçtiniz. Aynı şekilde üçlü oldu. Onu kaldırdınız. Real'i başka bir tane seçtiniz. Bu şekilde dörtlü oldu. Şimdi yukarıda birinci, ikinci sabit ya, yani aynı şekilde seçili. O ikiyi kaldırdıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hemen bir tane farklı olmuş oluyor. ikiyi üçü seçiyorsunuz. Aşağıdan yine aynı şekilde iki tane veya üç tane farklı seçerek bu şekilde kupon oluşturuyorsunuz.
Yani toplamda arkadaşlar maksimum çıkaracağınız kupon e, adedi otuz üçü geçmesin. on maç çünkü biliyorsunuz ki on iki kupon sekiz tane de zaten çıkartıyorduk. Bu seri olarak üçlü, dörtlü, beşli kombinasyon içindir. O yüzden de istediğiniz gibi aynı şekilde dörtlü yaparsanız da üç taneyi sabit seçiyorsunuz. Yani üç sabit bir farklı oluyor. Beşlide de dört sabit bir farklı oluyor. Biraz evvel anlattığım şeyi de dörtlüde de beşlide de kombinasyonda da kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oranlar dediğim gibi yüksek. Ee, maçlar zaten farklı maçlar arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki e, normal ligler değil. Farklı farklı ligler. E, tahminleri sizlere söylüyorum. Birinci maç arkadaşlar, ilk maç iki buçuk alt. İkinci maç iki buçuk üst. Üçüncü maç iki buçuk üst. Dördüncü maç iki buçuk üst. Beşinci maç iki buçuk üst. Altıncı maç iki buçuk üst. Yedinci maç iki buçuk alt. Sekizinci maç iki buçuk üst. Dokuzuncu maç iki buçuk alt. Son karşılaşma onuncu maç arkadaşlar iki buçuk üst şeklinde. Toplamda on tane tahmini sizlere ilettim. Ee, bayağı bir iki buçuk üst var. Artık istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ee, tahminler aynı şekilde kazanç sistemlerine uygun tahminler. Ee, bu şekilde her zaman söylediğim gibi arkadaşlar gerçek tahminlerle daha yüksek ihtimalli tahminlerle üye olup e, kazanacaksınız. Zaten emeğin karşılığı da üye olup kazanmak. Zaten ne kadar çok kazanç sağladığımızı burada da zaten YouTube'da da sizlere kazandırımı görüyorsunuz. Gerçekliğini zaten her videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Son kazanmış, yüksek kazanmış, büyük kazanmış e, videoları da e, aynı şekilde açıklamaya bıraktım. O videolara da bakabilirsiniz. Kazanmışı aynı şekilde aynı tarihliden bir öncekini de gerçekliğini kontrol edebilirsiniz her videonun. Bine yakın zaten video oldu arkadaşlar artık. E, bu iş bayağı bir üste çıktı, aştı. Yani Avrupa'dan da aynı şekilde Batı'dan da çok inanılmaz e, farklı e, şirketlerden üyeler geliyor. Kendi işte sistemini kuran, kendi üyelerini oluşturan e, kişiler geliyor. Onlarla da zaten anlaşma yapıp aynı şekilde üyelik sistemini gerçekleştiriyorum. Üyelik olarak bildiğiniz gibi arkadaşlar dört farklı üyeliğimiz mevcut. Yeni üyelikler tamamen hepsi yenilenmiş şekilde. Yeni üyelik olarak arkadaşlar herkesin bütçesine uygun olarak ekstra gol üyeliğimiz var. İki tercih gönderiliyor. İki tercih haftalık üç bin T L'den yararlanabilirsiniz. Aynı şekilde telafide gönderim yapılıyor arkadaşlar. E, gönderilen tahminlerin dışında da bahis yapmıyorsunuz. Bütçenize göre beş yüz T L'den iki yüz elli T L'den oynayabilirsiniz. Aynı şekilde de kazandıkça arttırma yapabilirsiniz. İkinci olarak arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz. Süper üçlüde bir kasa, bir kale, bir yüksek çılgın oran tahmini gönderiliyor. üç tahmin.
Toplamda üç farklı kupondan oluşuyor. Aynı şekilde arkadaşlar. Bunu da e, üyelikte haftalık yedi bin beş yüz T L. Ben önerdiğim zaten e, Süper Üçlü üyeliği arkadaşlar. Yeni bir sistem. Bu sistemin de telafisi var. Artık telafinin dışında da ekstra farklı maçta göndermiyorum. E, daha önceden gönderiyordum. E, artık onu göndermiyorum. Sadece telafisini gönderiyorum ki bir düzen olsun diye. E, daha önceden fazla maç gönderiyorduk. Artık onu tamamen kaldırdım. Çünkü bu fazla oyun, e, ne kadar da fazla maç göndersek, az oynayın desek bazı kişiler çok oynayıp tamamen kasasını kaybediyor. Bununla alakalı da artık sadece telafi olarak gönderim yapılıyor. üç kupon üyeliğinde de aynı şekilde arkadaşlar beş yüz T L'den başlayıp bin T L, iki bin beş yüz T L, beş bin T L devam edebilirsiniz. Zaten ikiden birler, ikiden sıfırlar, birden ikiler. Ee, geçen hafta iki tane ikiden bir e, ve bir tane birden sıfır aynı şekilde denk geldi üçlüde yine. Ondan önceki hafta da ikiden bir bulduk. Ondan önceki hafta da ikiden bir bulduk. Aynı şekilde arkadaşlar güzel kazanç sağlandı. Ee, tavsiye ettiğim süper üçlü üyeliğidir. Tabii ki kasanız daha fazlaysa, daha çok kazanmak istiyorsanız olası kombinasyon var arkadaşlar. Seviye bir otuz beş bin T L haftalık. E, o normal seviye bir e, olası kombinasyon alt üst seçiminin yüksek oranlı ilk yarı bir buçuk üstten ilk yarı işte iki buçuk üst ilk yarı e, tahminlerinden oluşan e, şeyden oluşuyor. Yani genel olarak olası kombinasyon aynı sistemi size gönderiliyor. sekiz ve yirmi maç arası oluyor. Gönderiliyor. Siz kendiniz istediğiniz kadar kombinasyon yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, olası kombinasyonla aynı kombinasyon sistemi. Onda da arkadaşlar zaten büyük rekorlar kırdık. Geçmişten videolardan kontrol edebilirsiniz. E, bu sistemde de arkadaşlar yani tavsiye olarak iki yüz elli T L'den başlarsınız. Zaten oranlar yüksek. Yavaş yavaş da daha büyüğe doğru gidersiniz. Onun dışında yine kampanyalı olarak arkadaşlar haftalık e, üyelik olarak olası kombinasyon seviye iki var. Bugün, dün, daha önceki günde sizlere paylaştığım, en sonda zaten dört yüz bin üzeri kazanç sağladığımız, geçen haftadan da dört milyon üzeri kazanç sağladığımız olası kombinasyon sistemimiz. O da arkadaşlar haftalık on beş bin T L. Onda da bütçenize göre arkadaşlar ister yüz T L'den başlayın, ister elli T L'den. Ama yüksek çıktığı zaman da e, söylüyoruz zaten beş yüz T L'den bin T L'den kupon tavsiyesi diyoruz. O zaman da yüksek oynuyorsunuz. Yüksek kazanç için riske girmeden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. O yüzden de riske gireceksiniz. Kazanç sağlayacaksınız. Bütün tahminlerin kazanmasına gerek yok. Aynı şekilde haftalık olarak her gün kazanç sağlamanıza da gerek yok. Belirli günler kazanç sağladığı zaman yetiyor zaten. Oranlar yüksek. Küçük oranlı şeylere zaten biz uzak duruyoruz. Küçük oranlı zaten maçlar hiç yok biliyorsunuz. Bu nedenle de kazanç sistemlerinin özelliği bu şekilde. Şimdi arkadaşlar çılgın oran üyeliğimiz var. Çılgın oran üyeliğimiz haftalık kırk bin T L. Seviye iki. E, çılgın oranda da şu anda mesela üç gündür E, biliyorsunuz ki sekiz günde hiç kazanç yapamadık. Tamamen sabır işidir. Aynı şekilde onu da aylık olarak tavsiye ediyorum artık. Aylık olarak bütün üyelikleri aylık olarak alandan bu ay kampanya yapıyorum. Aylık üyelik alan düzen için yapıyorum bunu, herkes için düzen kursun diye. Aylık alan arkadaşlar bir haftalık ücretsiz veriyorum. Üyelik fark etmez. E, bütün üyeliklerde haftalık yerine aylık üyelik alana bir hafta ücretsiz vermiş oluyorum. Örneğin e, çılgın oran e, aynı şekilde süper üçlü e, grubunda süper üçlüyü örneğin e, on beş on beş otuz bin lira aylık yapar. Onda da aynı şekilde bir hafta e, yedi bin beş yüz eksik olarak üç haftalık ödemiş olup alıyor aynı şekilde. Bunu neden yapıyorum? Ee, biraz evvel söylediğim gibi sizlerin tamamen bir ayı hem görmeniz hem de bir ay düzenli devam etmeniz için yapıyorum arkadaşlar. En azından e, tamamen bir düzen oluşmuş oluyor ve bu düzen doğrultusunda da bir dahaki ayda rahat bir şekilde devam etmiş e, olursunuz. E, bunun da e, önemini, kıymetini bilin diyorum arkadaşlar. Toplamda dört tane üyeliğimizi sizlere ilettim. Kazanç sistemlerini de zaten her zaman kazanmaya devam ediyoruz. E, kazanç sistemlerine katılmak için her zaman tamamen e, sistematik ve istikrarlı bir şekilde bir düzenle devam etmek istiyorsanız açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. Aynı şekilde ödemenizi yapıyorsunuz. O an üye olacaksanız, o an üye olmayacaksınız. Yarın üye olacağım, akşam olacağım, sabah olacağım. Arkadaşlar o an hazırsanız üye olacaksınız. Yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Ondan sonra tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminlerde gece on iki ile altı arası otomatik olarak herkes aynı anda gönderim yapılıyor. E, o yüzden hiçbir şekilde arkadaşlar bizim boşa kayıp bir zamanımız yok. E, burası maç yorumu, muhabbet kanalı vesaire değil. O yüzden kazanç sistemi kanalı, işimizi ciddi yapıyoruz. Aynı şekilde de bir sürü e, kişi var. E, bu kişiye herkes bir selam yazsa herkese cevap vermekten ne işimizi yapabiliriz ne de e, üyelere hizmet verebiliriz. Bu nedenle arkadaşlar sadece çok basit üye olmak istiyorum, ödemenizi yapıyorsunuz o an. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. E, üye olduktan sonra zaten e, bilgilendirmesi yapılıyor, tahmininiz gönderiyor, oynuyorsunuz, bu kadar. Zaten herhangi bir soracağınız bir şey de yok. Bine yakın video oldu. Videolara bakın, inceleyin. Neler yapıyoruz. E, çok büyük kazançlar sağlıyoruz. Her zaman ne diyorum? Sabır arkadaşlar. Sabrediyorsunuz. Aynı şekilde sadece sistemde kazanç sağlanıyor mu? Sağlanıyor. Önemli olan budur ve bunu devam ediyorsunuz. Devam ettiğiniz sürece aynı şekilde kazanıyorsunuz. Yeni gelen e, bir üyemiz var.
E, o da aynı şekilde geçen hafta da aynı şekilde bir üye gelmişti. Bu hafta da aynı şekilde geldi. O da e, yaklaşık altı yüz bin lirasını iki yüz bin lirasını kaybetmiş. O da dört yüz bin lirayla geldi. Onu önce çeviri sistemini aldık. Çeviri sisteminde ilk kazanç bu arada dün kazanç sağlandı. iki milyon üzeri kazanç sağlandı. Ee, ilk kazancını sağladı. Şu anda kendisi çılgın oran aldı. Aylık olarak aynı şekilde bir hafta e, indirilmiş şekilde. İşte yüz T L'den değil de ben de hocam iki yüz T L'den oynayacağım. Denk gelirse zaten de daha fazla gelsin. E, mantık da zaten o. Bir anda geldiği zaman zaten sekiz dokuz kupon geldiği zaman biliyorsunuz ki onda da altı milyon yüz bin lira, yedi yüz bin, yedi milyon yüz bin lira iki tane ayrı yüksek büyük kazanç sağladık. Hedef de zaten bu. E, her zaman içinde bunu sizlere söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bir de çeviri sistemimiz başladı. Geçen sene de yapıyorduk bildiğiniz gibi. Geçen senenin aksine bu sene çeviri sistemi kayıpsız çeviri sistemi artık. E, kayıpsız çeviri sistemi nedir? Arkadaşlar en kötü sistem e, geriye oynadığımızı geriye verecek bir sistem. E, kasa kontrol yöntemiyle bu en kötü parası geriye geliyor arkadaşlar. Yani kayıp olmuyor. Üyenin herhangi bir kaybı olmuyor. Geçen sene kayıpsız değildi bildiğiniz gibi. Tekrar katılıyordu, tekrar katılıyordu. Onu ben kayıpsız hale getirdim artık çünkü iddiaya e, vereceğimiz artık bir lira bile olmasın istemiyorum artık. Bu nedenle de bunu kayıpsız yaptık. İlk çeviriyi yaptık. Çeviri sistemi arkadaşlar aynı şekilde geçen seneyle aynı şekilde onda artırım yapmıştım. Ona indirdim eski e, fiyatına. Arkadaşlar yüz beş binle iki yüz on binden katılabiliyorsunuz. yüz beş bine elli bin üyelik ücreti var. iki yüz on bine de yüz bin üyelik ücreti var arkadaşlar. yüz beş bine aynı şekilde beş yüz bin ve iki milyon arası kazanç sağlanıyor. Aynı şekilde iki yüz on bine de iki milyonla beş milyon arası kazanç sağlanıyor. Aynı şekilde zaten kazanç sağlandığı zaman otomatik sizlere iletiliyor. Zaten e, ne olduğu sistemi zaten biliyorsunuz. Onunla alakalı da zaten paylaşımlar yapmıştık. Yüksek büyük kazanç için e, zaten büyük kazançlarda e, çok böyle e, büyük ihtiyacı olan e, kişiler var. İşte kredi borcu olan var. İşte onun dışında e, bazı arkadaşlar biri evini satıyor geliyor. Birisi arabasını satmış geliyor. Yani bununla alakalı çok ciddi mağduriyet var. E, bu mağduriyette de zaten her zaman bir kurtarıcı olarak bu kanalı e, bu kanala geliyorlar. Ben de bu her seferinde söylüyorum. Bu şekilde değil de e, her daim hayatınızı düzene sokmak için bu kanalı görün. Aynı şekilde de gördükten sonra da e, sisteme devam edin. Yani benim istediğim o. Yani büyük kazanç sağlayınca e, devam etmemezlik yapmayın. Çünkü bunu her seferinde söylüyorum. Para her zaman lazım. Kimse ne kadar yaşayacağını bilemez. Ne zaman ne kadar e, ne yapacağını, e, ne kadar lazım olacağını bilemez. Hayat bir düzen içinde devam etmek için bir yerden gelir Ömür boyu olması gerekiyor. Bu nedenle de zaten sistem belli. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatın, işinize gücünüze bakın. Zaten önemli olan da budur. Bunu da her zaman sizlere söylüyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.